Demin şurada kaybolunca hayatım gözümün önünden geçti, tamam mı böyle?
Aa, <laughs> acıymış.
Niye sen bu adamlara da koysa yemek karı?
Yediğimiz hiçbir şeye para istemediler.
Yemin ediyorum sabah olsun istemiyorum ya. Şöyle yatıyoruz ya.
Hayvan herif. <laughs> Ben de gavur ağzı diyorum. Aman neyse işte. Bu en zorlu etapmış.
Açık kalacak, kuruyacak, kabuklanacak, sonra kendinden atacak.
Yemeği falan her şeyi bedavaya getirdim. Arkadaşlar Sefa'nın ayağından dolayı yola devam edemedik. Dolmuşa atlayıp Doğan'ın babasının askerlik arkadaşı ile görüştük. O da bize Evet, villasını açtı ama tam olarak bitmeyen bir villa.
Villasını açtı.
Şu an villanın terasındayız. Balkonunda mıyız? Bahçesinde miyiz? Neyse işte. Birkaç gün buradayız. Sefa'nın ayağı iyileşince Sefa'yı göndereceğiz. <laughs> Ya evet, onun için artık Likya yolu bitti. Ama o gittikten sonra biz yola devam edeceğiz. Yarın size burayı gösteririm. Şimdilik iyi akşamlar. Günaydın. Dün kaldığımız villa demeyeyim de daha bitmemiş villa. Burada kaldık. Uyandık. Spor yaptık biraz. Yani işte toparlandık şimdi. Çantamızı falan içeri bıraktık. Böyle bıraktık. Bugün denize gideceğiz. Biraz dinleneceğiz. Sefa'nın topallaşacak. Evet, duydunuz. İki şemsiye bir şezlong 30 lira.
Ona 30 lira vereceğim. Hep dönerken taksi 30 lira veririm, daha mantıklı.
Baktığın zaman evet. Ama taşta uzanmak biraz götümüzü ağrıtabilir Doğa.
Yapacak bir şey yok ya. Alışır.
Okey.
Zaman alışır.
O zaman kayalık burası ya, taşmış. Buradan su geçiyor. İlerisi siyah ama fark ettin mi? Evet Sefa, mutlu musun? Artık yürümüyorsun. Ha? Ne diyeceksin?
Vallahi yürümemekten dolayı mutsuzum doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü Kaş'a kadar bitirmek istiyordum. Ama yapamadık. O açıdan ayağım boş ver ya.
Ayağın nasıl? İkisi de kötü oldu. Şu da şişmiş.
İkisi de kötü. O desen yara.
Bunu burktun mu sen?
Şöyle hafif bir burktum.
Bunu burktun mu? O?
O da yara zaten biliyorsun. İyice açıldı şeyi. Ama bilmiyorum ya. 200'elim kendimize geliriz.
Deniz atı. Evet, deniz atı buldum kendime. Evet. Hadi hep birlikte dalalım. Daha hadi. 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 <laughs> Bir arkasından gidiyor.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Anlatmama gerek yok. <laughs> Nasıl gireceğimi bilemedim. Evet, Doğan'ın babasının askerden arkadaşının villasındayız.
Villası. <laughs>
Evet, makarna yiyoruz. Barbunyalar 3.75'ten 11 lira falan yapıyordu. Biz de yemeyelim dedik. Makarna 1.95. Aslında 2 lira vardı Ankara makarna. Sefa dedi ki hepsi aynı yerden çıkıyor zaten dedi. Bunu alalım dedi. 1.95'e makarna aldık.
Aynı yerden çıkmıyormuş.
Kalite farkı hakikaten var. Biraz böyle şey fark ediliyor zaten. Neyse şimdi hazırladık. Gayet güzel oldu. Bence çok şu an güzel yani, keyifli yani. Şimdi yemek yiyeceğiz. Siz de bizimle eşlik edin bakalım.
Beleşe bulunca hemen döktürmüşsün.
O değil de bu videonun hep şeyi sensin Sefa, biliyorsun değil mi?
Bak sen olmasan bizim aksiyonumuz, maceramız yok lan.
Aynen ya.
Sen gitme ya. Boş ver.
Sefa aynen, sen gidince bir aksiyonumuz olmayacak ya.
Bir yılda da bitiririz kanka biz bu yolu.
Yok lan, bizim en büyük aksiyonumuz ne olur biliyor musun?
<clears throat> Beni beklemeniz.
Yok, bir yerden bir yere mesela 2 saat söylüyorlar ya bize mesela.
Evet.
Biz onu bir saatte nasıl gideriz?
Koşa koşa.
Gerçekten çok güzel olmuş ha. <laughs> Ya hakikaten çok açız.
Çok açız bence Tahir.
Kupkuru makarna bu kadar güzel olmamalı ya. <laughs>
Limon sık.
Hiç aklıma gelmedi böyle bir şey.
Biz nereye kadar yürüdük? Fethiye'den Kalkan'a mı yürüdük? Yok lan ne Kalkan'a.
Herhalde.
Evet kanka.